Hafta sonu boğulma haberleri peş peşe geldi. Kastamonu'da baraj, Sakarya'da nehir, Denizli'de gölet can aldı. Hatay'da ise iki kız kardeş hırçın dalgaların arasından güçlükle kurtarıldı.
on altı yaşındaki Ali, yirmi iki yaşındaki Görkem ve elli sekiz yaşındaki İbrahim Kayaarslan üç kişi boğularak can verdi. Kastamonu burası, Mesire alanı yanındaki Karaçomak Baraj Gölü. Bir anne ceset torbasının başında gözyaşı döküyor. O kara torbanın içinde on altı yaşındaki Ali Sertkaya'nın cansız bedeni var. Serinlemek için girdiği sudan bir daha çıkamadı. Anne evladının başında perişandı. Sakarya'da ise yirmi iki yaşındaki Görkem Satmaz hafta sonu arkadaşlarıyla Sakarya Nehri kıyısında olacaktı. Genç adam suya girdi ve akıntıya kapılıp gözden kayboldu. Ekipler Görkem'i arıyordu. Dalgıçlar da dip taraması yaptı. Görkem Satmaz'ın suya girdiği noktanın yaklaşık beş yüz metre uzağında cansız bedeni bulundu. Bir boğulma haberi de Denizli'den geldi. Manisa'da yaşayan İbrahim Samime Kayaarslan çifti piknik için Denizli Buldan'daydı. elli sekiz yaşındaki İbrahim Kayaarslan suya girdi ama dipte balçık vardı. Çırpınan talihsiz adamı eşi kurtarmak istedi ama başaramadı. Balıkçılar Samime Kayaarslan'ı kurtardı ancak eşi gözden kaybolmuştu. Yapılan aramada naaşı bulundu.
Kolun bacağından yürüdüler.
Filenin üstünde yolun.
Hatay'da ise iki genç kız dalgalı denize girince çırpınmaya başladılar. İki genç kızın suya batıp çıktığını görenler yetişip onları kurtardı. O anlar kameraya da yansıdı.